sıfır bir win rate. Ya oyunu kazanamıyoruz amına koyayım ya.
beş dört derler bana.
<laughs> dört sıfır yapıyor, beş dört oluyor.
Hayır, şimdi zıplayamadım.
Anasını sikeyim bu oyunun ya. Gerçekten o kadar mutluyum ki bıraktığım için ya. Yemin ediyorum. Aşırı mutluyum yani. Çekilecek çile değil ya. Git D B'de falan oyna, bir şey oyna. Bunu oyna. Boş ver ya. Boş ver.
Allah kahretsin kola.
Valla giderim point, point blank oynarım ondan iyi amına koyayım.
Direkt.
O kadar kötü yani. Ya.
Dayı hemen Point Blank dedin. Neydi lan bizim o Ostrok'tan C S çakması oyun?
Black, Black miydi?
Galiba. Black Squad, Black Squad.
Black Squad oğlum oyun çok iyiydi bu arada da.
Tertemizdi valla.
Tam böyle var ya iki bin on iki iki bin on üç böyle kötü ekran kartlı desktop'un olduğu evde kalorifer yanar.
Point Blank kasa. Evet evet.
Annem kavunu hazırlar oğlum bunu da yerde der. Sen deathmatch'tasındır. Tek elle yerken mouse'u klavyeyi bok edersin falan.
Öyle bir keyif işte.
Yapış yapış meyve olur. Öyle bir oyun da. Bunda iyice şey Talks'a döndüm amına koyayım. Çok zor ya. Ya da her şey.
<laughs>
Oğlum obezin konuşması çok sarıyor ama garip bir şekilde. Trabzon'da yemek şeyine çıkmış da sarıyor adamın konuşması. Çok komik. <laughs> Kaleciyi oynatıyor. Amına kodumun çocuğu diyor ya. Al bir kız arkadaşını sinemaya götür.
Çok sarıyor.
<laughs> Adamın amı diyor. Kaleciyi oynatıyor. Gitti kız arkadaşına sinemada diyor. Mısır ye bir şey yap diyor. Hayat bir oyun mu diyor. Çok komik.
<laughs>
Arası çok iyi. Kaleciyi oynatıyor ne?
Ha siktir sana. Ha o düşen topun şekline bak.
Hayır.
Allah aşkına doksana vurdu herif. Köşeden sekip önüne düştü ya.
Ha dayı o R G B C M Y K var ya.
He he.
Onun kontrol etme yöntemi Photoshop'u sürükle bırakmış. Photoshop ön izlemesine görünüyor C M Y K mı R G B mi olduğu JPEG'de.
O üstteki şey mi?
Hı hı. Orada görünüyor fakat P D F'te görünmüyor dayı. Onu
Evet evet P D <laughs> bu çocuk.
ya onu doğrudur herhalde. JPEG'de doğru almış export'u. Aynı mantıkla P D F'i de aldım. Doğrudur yani.
Ya bir de ne yapacaksın R G B'sin C M Y K'sını? Amına oğlu çıktı mı çıktı işte değil. Yani ben bütün R G B çıktı için değil mi? Ben yanlış mı biliyorum ben?
Yok, C M Y K normalde çıktığı için. R G B normal ekranda olan, bilgisayarda olan şey.
E, tamam C M Y K olarak alıyoruz işte çıktıyı. Ee,
La belli renkler dışında zaten çok bir fark ettirmiyor ya.
İnanılmaz. Ya kanka amına kodumun çocukları şeyden mi bakacaklar? Mac'ten mi bakacaklar bana sanki orospu çocukları?
He, vallahi retina ekrandan baktı da bana.
Tüplü bilgisayardan açacağınız amına koy Windows X P ile. Yok R G B C M Y K diyor bilmem ne diyor. Siko siko şeyler koymuşlar. Allah Allah.
Ya ne alaka, araba patladı amına.
Ay, tribini sikeyim ya. Sinirleniyorum ya. Val şeylere.
O topun gelişe bak. Orospu çocuk.
Adam olmuş R G B mi diyor C M Y K mi diyor. Hangisini alalım? Ananın amını al.
<laughs>
Girmiş bitirme proje yarışmasına ODTÜ'lü bir tane orospu evladı. Projeyi beş kişi yapmışlar. Benim bitirmem bir kişi. E burada adalet var mı?
Allah.
Fontu bir kısmış kanka.
Adam beş.
üç üç fontla yazmış.
Ya oho.
Ya böyle saçma şey mi olur kanka?
Essay zamanı. Esse, esse ya.
üç font ne amına koyayım? Sizin ben gelmişsiniz geçmişsiniz. Karınca yuvası gibi yazmış. Ya paslanmışız ya.
La kardeş bu top ne?
Ay.
Ah be.
Ay. Paslanmışız kardeş.
Ya oğlum bu orospu çocuklar top nasıl bu kadar hızlı dönüyor?
Hmm.
Ne bu dayı? Yüksek yapay zekalı botlara karşı mı oynuyoruz biz? Aha.
Da girsin artık ya.
Tampon vurdu. Pis burun derler buna.
Tıraş da iki yüz yetmiş olmuş ya.
Aha lan vur vur aman. Kaç olmuş?
iki yüz yetmiş olmuş.
La oğlum bu ne dayı Allah aşkına iki yüz yetmiş ne gözünü seveyim, o makine pille çalışıyordur ya. İki kalem pil soksam çalışacak.
Normal mi bilmiyorum yani. Diğer yerlerde beş yüz beş yüze yapıyor herhalde ya.
La beş yüz ne oğlum? Kuaför mü o ama?
Ne bileyim ya, ben mahalle ber şeyine gidiyorum, berberine gidiyorum. Yine iki yüz yetmiş amına koyayım şekerdi.
iki yüz elli zaten. Ben de en son iki yüz elliye kestirdim. iki yüz yetmişine hizmet ücreti mi almış <laughs> orospu çocuğu?
O zaman normal ya. Ya kiradan falan
Ya normalde aha at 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 at. Amına ke. Yok.
vuruşu yap, vuruşu yap, vuruşu yap.
Vur ona. Niye öyle pıttık gibi düştü o?
Amcık vuruşu yani kızım.
<laughs> Ya seni böyle bir denk geliş yok amına.
Oğlum nasıl denk gelmedi ya? Değdim de çıkmadı top ya. Bak
Vallahi norm
ya bir tık daha değsem üstüne çarpıp geri dönecek.
tahtamıza sokayım dayı. <laughs> Bana beş dört derler.
Rövanş. Hmm, Ya vursam gol ol, gol olan vursam.
Vur. Lan nasıl?
Ya rövanş ya.
Of. Döndüler ama.